Arkadaşlar hepinize selam. Ben Oyun Pro. Bugün sizlerle Tom'la WhatsApp'tan yazışacağız. Bakalım nasıl olacak, neler yaşanacak. Hemen bir ilk yazımızı yazalım. Bu arada böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Abi okudu, baksanıza. O zaman yazıyor. Arkadaşlar yazıyorsa olabilir. Hemen bir gelsin. Uzun bir şey yazıyor galiba. Selam, nasılsın? Arkadaşlar hemen bir bakalım nasıl olacak. Neler yaşanacak. Bakalım ne yazıyor. Okumadım lan. Online. Abi okudu, yazıyor. Yazıyor abi. Bakalım ne yazacak. Hemen bir gelsin. Abi Tom'a görüntülü renk mi etsek? Benim sırrımı hiç kimse bilmez. Arkadaşlar ilk önce bir benim sırrımı hiç kimse bilemez. Abi bu ne demek? Bu ne demek yazıyor. Ama bir tek sana. Arkadaşlar yazdım şöyle. Hemen bir yazıyor. Hemen bir bakalım. Ne yazdı? Benim sırrım. Ne? Nokta nokta. Ne sırrın? Hemen bir. Arkadaşlar hemen bir attım. Yazdım ki gece saat 3'te ne oluyorsun? Bakalım hemen bir bakacağız. Ne yazdı? Sana kim söyledi?
Abi yazdı ki tamam benim sırrım. Aslında benim gözümde kamera var. Kaç? 42. Arkadaşlar hemen bir yazdım, evime gel gelsin istiyorum. Bakalım neler olacak. Sırrım bu yanında senin gibi zeki çocuklar göz. Gelsene evime gelsene, niye gelmiyorsun? Evime gelsene, niye gelmiyorsun? Abi sesim siliniyor, niye? Abi sesim gitmiyor. Evime gelsene, niye gelmiyorsun? Abi sesim siliniyor. Evime gel. Ben böyle mi yapıyorum? Arkadaşlar. Sesim. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Eğer bunun devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ama bu videonun devamı kesinlikle gelecek. Görüşürüz.